Adem alemleri. Adem ne demek? Bir Adem var, bir de Adem var. Adem lügat manasıyla yokluk demek. Adem ise insan manasına geliyor. Üstadımız bu lemalar sayfa yetmiş sekizde Envar Neşriyat'a göre Adem'in, yokluğun ispatı elbette kolay değildir. Şimdi bir Adem alemleri var, bir de vücut alemleri var. Adem'e düştü ne demek? Vücut sahibi oldu ne demek? Bunlar lügat manasıyla bakılırsa külliyatın içine giremezsin. Şahs-ı maneviye dahil olamıyorsun. Külliyatın genelinden böyle mevzuyla alakalı bakmak gerekiyor ki ifade tam anlaşılsın. Şimdi diyelim ki bir mümin bir insan var. Bir de kafir bir insan var. Bu ikisi öldü. Şimdi mümin olan insan için alemi mana, alemi nur, alemi feyiz, böyle alemler var. Ruhu gidebiliyor o alemlere. Ama kafir ise gidecek alemleri yok. Vücut dairelerinden mahrum. İşte adem demek böyle vücudun gidecek yerinin olmaması demek, ademe düştü demek böyle. Vücut alemlerinin sahibi olmak ise o on sekiz bin alemi yapmış olduğun ibadetlerle, tefekkürlerle kazanmak demek. Vefat ettiğin zaman bu sefer senin ruhun dünyada vücut alemlerinin sahibi olduğu için gidecek yerin var. Kafirin ise gidecek yeri yok. İşte ruh için en büyük azap, sıkıntı ademe düşmektir. Üstad Hazretleri ben diyor, ademe düşmektense cehennemde kalmayı tercih ederim diyor. Çünkü cehennem vücut dairesidir. Ben cehennemdeyken gönlüm gül gülistan olabilir. Adam mesela suç işlemiş, cehennemde cezasını çekerken oh olsun bana diyebilir. Emri dinlemedim, Cenab-ı Hak da cezasını veriyor bana. Böyle diyebilir. Yani cesedi yanarken gönlü gül gülistan olabilir. Ama ademe düşmek çok büyük sıkıntıdır. Yani vücudi dairelerden mahrum oluyorsun. En büyük azap, sıkıntı ademe düşmektir. Mesela üç yüz yapan bir araba var. Ferrari diyelim. Gidecek yolu yok. Arabanın olmamasından daha büyük bir sıkıntıdır. Değil mi? Şimdi bizim ruhumuz da Ferrari gibi, Ferrari'den daha hızlı. Bir kayıtla, bir zamanla, bir mekanla kayıtlı kalmaz. Gidecek yerinin olmaması en büyük sıkıntı odur işte. İşte adem demek, vücudi dairelerden mahrum olmak demek. Vücut ise on sekiz bin alemin derecesine göre senin ruh ve kalp aynasına birer yansımasıdır yani.